Geçmişte yaşadığımız acı tecrübelerden çıkardığımız dersler ışığında yaptığımız hazırlıklarla hamdolsun artık hiçbir afette vatandaşlarımızın nerede bu devlet diyen feryadını duymuyoruz.
Dünden beri biz buradayız. Herhangi bir çalışma ekibi falan yok. Bugün kameralar geldi. TRT Haber'in ekipleri geldi. Çalışmalar kameraların gelmesiyle başladı. AFAD ekibini bekliyorlar çekim için şu an. Bu videoyu herkese gösterin. Çalışma falan yok hiçbir yerde. Yaralılar çok altta.
Ben burada annem babamı nasıl bulayım? Ben burada nasıl bulayım annem babamı? Ne olmuş buraya? Anne, baba.
Burada 5 kişi çalıştı dün, 5 kişi. Gece saat 12'de bir tane delikanlı ben yaşıyorum diye bas bas bağırdı. Ama 5 kişi kimdir? AFAD değildi. Ve o kişiler vilayet çağırıyor deyip o çocuğu orada bırakıp çekip gittiler.
Siz mecliste kendinize zam yapacağınız zaman saniyesinde orada oluyorsunuz. Bizim evlatlarımız burada 24 saati geçti Allah. Evlat acısı çekesiniz evlat. Evlat acısı çekesiniz. Lanet olsun hepinize de.